Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef Marmara'da deprem meydana geldiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda maalesef ülkemizde Marmara bölgesinde Çanakkale ilinde deprem meydana geldiği dile getirildi. AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre Çanakkale'de 4.3 şiddetinde deprem meydana geldi. Depremin ise yerin 16 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getiriliyor AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre. Maalesef ülkemiz bilindiği üzere deprem ülkesi, her an her yerde bu şekilde depremler meydana gelmekte. Çanakkale'de, Bolu'da, Trabzon'da, özellikle İstanbul'da depremler olmaya devam ederken deprem uzmanları da bir yandan uyarılarını yenilemekte. Buradan Çanakkale'ye, hisseden çevre illere, ilçelere çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı da olumsuz bir durumun olmadığı dile getirilmiş durumda Çanakkale'de meydana gelen depremle alakalı. Deprem uzmanları yaptığı uyarılarda Marmara bölgesinde, Ege'de ve Akdeniz kıyılarında 6 ve üzerinde depremler meydana gelebilecek fayların hala da kırılmadığı, bunların da kırılmaya müsait olduğu, bundan dolayı da depremlerle alakalı alabileceğimiz ne önlem varsa alalım, deprem anına hazırlıklı olalım diyerekten uyarılarını her gün yenilemeye devam etmekteler. Lütfen bizler de depremden alakalı, deprem anı ne yapabileceğimizden alakalı önlemlerimizi almaya özen gösterelim. Özellikle çocuklarımızı deprem anında ne yapabileceğimiz konusunda uyarmaya, onları öğretmeye lütfen özen gösterelim.